Selamlar kankalar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yapı savaşları yapıyoruz. Gördüğünüz üzere burayı hazırladık. Alfabetik sıraya göre yapacağız. A, B, C, Ç, E, D, F öyle devam edecek. Şu tuşa bastığımız zaman bize alfabetik sırayla mesela A'dan bir şey verecek bize. Ne verse onu yapacağız. Öyle değil mi Çınar?
Evet abi.
Hazır mısın?
Evet.
Mavi mi alıyorsun, kırmızıyı mı?
Mavi.
Mavi mi?
Evet.
Tamam.
Ben basayım mı?
O zaman ne yapacağımıza bakalım.
Tamam. Burayı ben kapattım.
Hadi bakalım bas. Neymiş?
Ağaç ev.
At bakayım bana da ben de bakayım.
En sevdiğim ağaç ev.
Bakalım. Ağaç ev. Evet, sen mavi tarafa geç. Ben kırmızıdayım. 15 dakika zamanımız var. 15 dakikada kim ne yaparsa siz belirleyin o zaman. Birinci kim olsun? Siz belirlersiniz. Bizim belirlememiz olmaz. Biz yapalım da. Evet, siz o zaman 1, 2, 3, 15 dakika başladı. Ağaç ev. Nasıl bir ağaç ev yapabilirim?
Şurayı ben bitireyim.
Şimdi odun diyelim. Bundan değil. <laughs> Ay heyecanlandım.
Beni yenemeyeceksin abi.
Oğlum. Öyle mi diyorsun?
Beni asla yenemezsin.
Göreceğiz.
Bakalım.
Kafam durdu. Başka ne yapabiliriz? Şey yapabiliriz. Şu anda beynim durdu biliyor musunuz? Muş, aynen şunu alalım. Şimdi şöyle bir şeye başlayalım bakalım. Sen başladın mı?
Ben şimdi başlayayım.
Fazla da yukarı çıkma, beni görürsün bak. Şöyle ortalayalım. Şuradan başlayalım.
Düz ağaç neredeydi ya?
Bilmiyorum. Şu anda biz bir düşmanız. Ne oldu? 2, 3, 4, 5. Şöyle devam edelim. Acaba Çınar ne yapıyor? Yani şu an görmüyorum onu. Yanımda ama görmüyorum. O da beni görmüyor. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle parlaklık düşükse açabilirim. Şöyle bir aç. Devam edelim. Kaç oldu burası? Bilmiyorum. Gerek yok. Şöyle iyidir. Şuradan devam.
Ya ağaç evde bu zamana kadar hiç yapmadım.
Hiç yapmadım neredeyse ağaç ev. Ama videolarını çok izledim.
Ben hiç izlemedim. Şöyle nasıl görünüyor?
Çok güzel görünüyor benimki. Şimdi kapı görecek.
Devam edelim. Şöyle 3 ya da 4. Şöyle sınıra da fazla yaklaşmadan. İçeriden de şey olsun. Şöyle içeriden çıkış. Şuraları kapatırız. Şuradan şöyle bir giriş yaparız. Buradan yukarı. Şimdi burayı neyle yapabiliriz? <clears throat> Bu olmaz. Bu da sarmıyor. Mangrove olabilir. Bakalım nasıl duruyor. Evet, mangrove olabilir. Gayet güzel. Ama önce şöyle bir şey yapalım.
Acaba kaç dakikamız kaldı ya?
Bakalım hemen. Daha var. Daha 4. dakikadan gidiyor. Hatta 4 bile olmamış. Şu an beynim durdu. Nasıl bir şey yapabiliriz buraya? Böyle olur mu acaba? Vallahi Çınar beni geçecek herhalde ya. Mangrove'dan şuralara çıkalım. Kaç oldu bura? 1, 2, 3, 4. Şöyle 4. Nasıl gidiyor Çınar?
Konuşturma beni.
3, 1, 2, 3, 4. Devam edelim şöyle. Bilmiyorum, acayip bir yapı olacak herhalde yani. Aa, bura olmayacak. Dur bir dakika, olacak şimdi değil. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Buraya kadar izleyen arkadaşlar yoruma kalp atabilir. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Şuralar kaç oldu bura? 1, 2, 3, 4, 5. O zaman şöyle iyidir. Nasıl ağaç ev ya? 1, 2, 3, 4, 5.
Benim şu ana kadar iyi gidiyor. Bir de içini dizayn edeceğiz abi bunun biz.
1, 2, 3, 4. Ha, oradan beraber. 2, 3, 4. Ora değil. Ben güzel bir şey yapacağım herhalde. Bilmiyorum. Şu anda acayip bir şey oldu ama. 1, 2, 3, 4. Burayı, bunları da kapatsak mı? Kapatalım. Senin ağacın görünüyor buradan. <laughs> Sadece yaprakları görünüyor ama.
İşte oraya ev yapacağım ben. Yapraklarını oraya.
Ama ben görürüm.
Biz niye suları küçük yaptık ki ya? Olmadı böyle, bu beni görüyor. Ben bu kapı
Nasıl bir şey çıkacak bilmiyorum. Ben de sınırdayım bu arada. Yani ben yapraklarımı <laughs> görebilirsin benim de. Oğlum bu ne ya? <laughs>
benden çaldın galiba.
Hayır, senden.
Görmedim ama.
Nasıl çalabilirim senden? Şöyle yaparsak.
Evet, buradan bir tane buldum. Yukarıya doğru merdivenden çıkalım.
<laughs> Ben çok acayip bir şey yapıyorum. Arkadaşlar pek konuşamıyorum şu an, kendimi verdim. Şurayı şöyle yapalım.
Neredeydi bu ya? Unuttum bunun yerini.
<laughs>
Hayır, hayır, unutma. Unutmayacağım. Buradaydı, evet. Hani ya?
<laughs>
Estağfurullah ya. Şu ağacıydı. Yok.
Şunlar fazla oldu. Daha içi var değil mi?
Evet, içini dizayn edeceğiz.
Kaç dakikadan gidiyoruz şu anda? Bakalım hemen. 8 dakikadan gidiyoruz. Zaman kalmadı ha.
8 dakikadan gidiyoruz da zamanımız kalmadı ona göre. 15 dakika az kaldı. 6 dakika kaldı. Heyecan vurdu değil mi? Bana da vurdu.
Acaba nasıl olacak?
Acayip bir şey oldu benim ya.
Ben sana güveniyorum çünkü güzel yapıyorsun. Tövbe estağfurullah ya. 1, 2.
Hadi bakalım. Senin nasıl gidiyor?
Ne?
Nasıl gidiyor? Biter mi?
Bilmem.
15 dakikada biter mi?
Ne olacak?
He? Bitmeyecek mi? Benim de yarıda kalacak gibi bir şey herhalde olsun.
Yani öyle dediğime bakma. Bir anda biter be.
<laughs>
Ben çünkü elim hızlı.
Öyle mi diyorsun?
İçi dizayn var işte, o sıkıntı oluyor.
Şuraya da şöyle çekelim.
Evet şimdi.
Şuralar boş dursun. Oğlum şura boş duracak. Şuradan.
Ben ağacın tepesine çıkıyorum ama bak seni görmüyorum.
Tamam. Dur şura değil, en son şurası. Şurayı bir yapalım. Fena fena fena.
Hayır, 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 hayır.
Kaç dakikamız kaldı acaba?
Bilmem. Ben daha
Bunun üstünü yaptık mı? Yapmışız.
çatı yapmadım ben daha.
Aşağıyı yapmamışız. Oğlum zaman bitti ya. İçini dizayn edemedim. Daha ben şey yapıyorum.
Ne?
Sana ne? <laughs>
Daha çatısı var benim. Çatı bloğu nerede? Çatı bloğu nerede?
Hadi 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 hadi. Kaç dakikamız var ya acaba? Bakmadım şu anda. Şöyle şurayı da yaparsak.
Ben
Hadi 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 hadi.
Oh, buldum.
4 veya 5 dakika var şu anda ama bilmiyorum. <laughs> Seni görüyorum şu anda.
Ben bitti demeden bitmez. Size de eviniz Steve Tek.
Ha, bunun burası. Bunun burası yapılıymış. Burayı kaldıralım. Şurada dursun. Yapraklar böyle kalsın ya. Yapacak bir şey yok.
Senin içine geçtin mi sen?
Şimdi geçeceğim.
Ben de.
Şuradan da şöyle. <laughs> Abi yapraklar çıkıyor sürekli bir şeyler ya.
Bana yaprak sıkıntı oldu.
Kaç dakika var? Kaç dakika var? Ya içini fazla dizayn etmeye gerek yok. Dış görünüşü güzel olsun bana şu anda yeter. Kaç dakika var hemen bakalım. Hemen bakıyorum. 12 dakika, 12,5 dakika şu anda.
Hayır.
2,5 dakika var. <laughs>
Hayır. Ha, benim aklımda bir şey vardı. Cam neredeydi? Cam. Ha, burada, burada.
Şuradan hemen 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 şunu ver, şunu ver. Şunu ver şuradan çabuk. O ışıklandırma, ışıklandırma, ışıklandırma.
Yok zaten.
Şunu koy, şunu koy. Şunu kır. Şunu yap. Şurayı ışıklandıralım. Meşale, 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 meşale. 13, 13, 13,5 dakika oldu. Meşale nerede?
Oğlum kapı yok.
Meşale al. Şundan da al. Şuraya bir tane koy. Şuraya bir tane koy. Şuraya bir tane koy. Şuraya koy.
Elim titremeye başladı.
Şuraya koy. Hayır dur. 14 dakika olacak şu anda. Çok az kaldı. Şuralara meşale.
Oğlum ışık nerede?
Tamam. Yukarı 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 çık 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 çık. Design olmadı. Dizaynı yapamayacağım. Son bir dakika. Son bir dakika. Son bir dakika. Dizaynı yapamayacağım.
Yatak yok, yatak yok, yatak.
Dizaynı yapamayacağım.
Yatak yok, yatak yok, yatak yok. Yatak nerede? Yatak yok. Oğlum yatak nerede?
Zamanımı çok yedi yatak aramak ya.
Yarım saniye.
İçini hiç diş edemedim ya.
<laughs>
Hayır.
Ben de bu kadar yeter ya. Sen yapamadıysan ben de yapmayayım.
İçini yapamadım.
Son 20 saniye. Ben bitirdim. Dıştan da böyle görünüyor. Ben seni bekliyorum. Son 10 saniye. 5, 4, 3, 2, 1. Finish.
Malzemeleri elimizden bırakıyoruz.
Finish. Gel bakayım bu tarafa doğru.
Dur, elimizden bırakıyoruz malzemeleri.
Ben orada bile değilim. <laughs> Oğlum o ne? <laughs> Aa, bakalım.
İşiniz.
Sen git benimkini, beraber seninkini önce inceleyelim. Buradan mı giriş?
Ha dur, oraya şey yapmadım ya.
Bu elendin. Şu anda elendin. Tamam hadi ben sana yapıyorum burayı. Kıyak geçiyorum hadi bakayım. Kıyak geçtim sana.
Buraya oradan
Buradan çıkış. Buradan bir çıkış daha.
kapı açık.
Top. Buradan nereye?
Oradan böyle. Buradan böyle bir.
Ama zıplayamıyoruz buradan. <laughs> Şurayı da kıralım. Burası mı ağaç ev? Bura mı?
Evet. Bir otantik bir küçük ağaç ev.
Küçük ağaç ev. Güzel. Ben sevdim. Yani güzel.
Kaç puan veriyorsun?
<laughs> Buraya mı? 10 üzerinden.
Evet.
10 üzerinden karmaşık. Güzel. Ben 6 veriyorum. Sen gel. Benim dışarıdan güzel duruyor değil mi?
Hı hı.
Bak.
Ben bu ağacı bulamadım ya. Bunun gerçek büyük ağaç ormanı mıydı bu?
Ben bunu kendim yaptım.
Hı.
Gel buradan çıkıyoruz. Bura böyle. İçi de böyle.
Hı.
Nasıl?
10 üzerinden 7 bu da.
10 üzerinden bence burası 10 olur.
Arkadaşlar benimki mi abiminki mi daha güzel oldu? Yorumlarda bekliyoruz.
Evet.
Abim diyenler 2, bana diyenler 1.
Şöyle dışarıdan da bakalım. <laughs> Puanlayın arkadaşlar. Biz kendi içimizde puanladık. Buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bye.